Tutturmuşsunuz bir Kürt meselesi, Kürt sorunu, Kürt sorunu kırk yılı aşkın zamandır binlerce insanın ölmesine neden oldunuz. Saçtığınız fitneyle. Ben şimdi size soruyorum. Kürt sorunu dediğiniz şey tam olarak nedir? Anayasamızda Türk ve Kürtlere ayrı maddeler mi var? Hakim karşısına çıktığınızda bir Kürt'e hakim sen Kürtsün al sana on katı ceza mı diyor. Vergi dairesine gittiğinizde Kürtlerden on katı vergi mi alıyorlar? Bir Kürt çocuğu okumak istediğinde, çalıştığında, üniversiteyi kazandığında sen Kürtsün deyip seni o üniversitenin kapısından mı çeviriyorlar? Bu ülkede çalışıp, üretip para kazanmak isteyen hangi Kürt'e devlet engel oldu? AK Parti'ye dönüp baktığımızda elli küsür Kürt vekil var. C H P'ye baktığımızda yarısı belki daha fazlası Kürt siyasetçilerden oluşuyor. İyi Parti'de dahi Kürt siyasetçiler var. Yani her arenada temsil hakkınız var. Çözümden bahsediyorsunuz ama bu çözümün tam olarak ne olduğunu bize açıklayamıyorsunuz. Şu ana kadar da ben hala ağzınızdan alamadım. Siz ve partiniz adına soruyorum ben. H D P Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden toprak koparmak istiyor mu istemiyor mu? H D P özel Kürdistan kurmak istiyor mu istemiyor mu? Bunu öğrenmek istiyorum.
Teşekkürler.